Merhabalar Ay Burcu Kova olan arkadaşlarım. Şimdi e, sizin bu videoyu izlemeden önce rica edeceğim bir şey var. Lütfen ayınızın derecesini de öğrenin. Ücretsiz siteler var bununla alakalı. Yani burada çünkü videonun sonunda e, derecelere bağlı olarak dekanatlardan da böyle kısa kısa bilgiler vererek bahsediyor olacağım. Yani eğer bir ile on derece arasındaki doğan bir ay kovaysanız birinci dekanat ay kovasınız. Yoksa on ile yirmi derece arasında doğan bir ay kovaysanız ikinci dekanat bir ay kovasınız. Yoksa yirmi ile otuz derece arasında doğan bir ay kova mısınız? Bu da sizin üçüncü dekanat bir ay kova olduğunuzu gösteriyor. Şimdi Kova burcu yöneticisi nedir? Satürn ve Uranüs'tür. Evet, dolayısıyla Satürn, Uranüs biraz daha hem marjinal ama aynı zamanda çok disiplinli, otoriter bir yerden, baskıyı temsil eden bir gezegenden geliyor. Satürn'den geliyor ve Kova'nın karşısında ne var? Aslan var. Bakın şimdi burada bir şekilde Aslan'la Kova'yı doğru şekilde adapte edebilmeniz gerekiyor. Yani bu ikisinin dengeli olması gerekiyor. Tabii ki de burada yanlış anlaşılma olmasın. Astrolojide her zaman bir burcunuz mu var? Yani güneş burcum Oğlak mı benim? Yani benim güneş burcum Oğlaksa hemen karşısındaki yengeci de düşünmem gerekiyor. Sağlıklı bir yengeci inşa etmem gerekiyor ki o sağlıklı Oğlak burcumun özellikleri ortaya çıkabilsin. Dolayısıyla bunlar önemli. Bu yüzden de ben her zaman burçları değerlendirirken karşılıklı aksaks değerlendirmeyi seçiyorum. Ee, bunu da size tavsiye ediyorum. Şimdi dolayısıyla burada e, evet Ay Kova bu sizin yeteneğiniz, bu sizin çok güzel bir özelliğiniz. E, fakat bu özelliğinizin, bu yeteneğinizin ortaya çıkabilmesi için oradaki Aslan Burcu'nun, o karşıdaki Aslan Burcu'nun da rahat etmesi gerekiyor. Yani kendisi e, tamam ben sana sorun çıkartmayacağım, sen rahat ol, yeteneklerini parlat demesi gerekiyor arkadaşlar. Nasıl olacak bakalım bu? Şimdi önce Ay Kova'nın olumlu özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaş canlısınızdır, hümanistsinizdir, çok sosyalsinizdir, özgürsünüzdür, bağımsızlığınıza düşkünsünüzdür, özgün, orijinal, aynı zamanda mantıklı, bilimsel ve gerçekçi bir insansınızdır sevgili Ay Kovalar. Peki olumsuz özellikler nelerdir? E, isyankar olmak, çok uçuk kaçık olmak, duyguları çok fazla anlamlandıramamak ya da duyguları küçümsemek ya da duygularıyla baş edememek, fazlasıyla mantıkçı olmak ve duyguları hiçe saymak, bunlar da birazcık Ay Kova'nın olumsuz gölge taraflarıdır. Şimdi bakın bu olumsuz taraflar nasıl çıkıyor? Şimdi Aslan Burcu nedir? Hani bu e, Aslan Burcu flört aşkla alakalıdır ya. İşte aşık olunca karnında kelebekler uçuşuyor. İşte bu Aslan Burcu'nun temasıdır arkadaşlar. Ya da işte çocuklarla çocuk olmak, onlarla eğlenmek, çocuk enerjisinin aktif olması. İşte bakın bu Aslan Burcu'yla alakalıdır. Hayatın sürekli mesela Aslan Burcu'nun gölgesi işte sürekli eğlence hayatına düşkün olmak vesaire ama hani aslında normalinde, doğalında hayatın eğlenceli yanlarını görebilmektir Aslan Burcu. Yani hayata espritüel bir gözle bakabilmektir. Şimdi bakın bu sağlıksız çalıştığı zaman evet Ay Kova kişisinin olumsuz tarafları nasıl açığa çıkıyor? Duyguları anlamlandıramıyor, duyguları açığa çıkartamıyor.
Daha isyankar bir bakış açısı oluyor. Daha uçuk kaçık, daha marjinal ya da işte fazlasıyla mantıklı oluyor. Çünkü neden? Ee, orada eğlenceli bir taraf belki de bulamıyor kendisine. Dolayısıyla burada sosyal çevrelerden de dışlanmasına sebep oluyor bakın. Çünkü o o kadar isyankar olmak herhangi bir gruba bağlı olamayacağını da bir bakıma bize gösteriyor sevgili Aykovaların. Ama Aykova'nın yapması gereken ne? Olumlu taraflar ne? Evet, sosyal olmak, çok fazla büyük kitlelerle beraber e, hareket edebilmek, e, kolektife, insanlığa hizmet edebilmek. Bunun için de o aslanın, yani o egonun e, doğru şekilde çalışabilmesi gerekiyor. Yani isyankar, uçuk kaçık, işte ne bileyim duygusuz, soğuk, donuk olmaması gerekiyor. Yani hayatın eğlenceli yanlarını keşfedebilmesi, içindeki o çocuk enerjisini aktive edebilmesi ve sağlıklı bir egoya sahip olduğu için de sağlıklı bir arkadaş çevresiyle kendi özgürlüğünü, kendi bağımsızlığını ortaya koyabilmesi gerekiyor. İşte bu yüzden de dediğim gibi astrolojide ben burçları, gezegenlerin konumlarını hep karşılıklı değerlendirmeye alırım. Peki şimdi Ay Kova kişisinin annesiyle olan ilişkisinde annenin olumlu tarafları neler olabilir? Arkadaş canlısı bir anne, çocuğunun özgürlük ihtiyacına saygı duyan, çocuğunun bireyselliğine saygı duyan ve e, sosyal ve çocuğunun sosyalleşmesi için teşvik eden bir anne. Yani annesi hem çocuğunun hani arkadaşım diyen anneler vardır. Ondan sonra annesi hem kendisi özgür, özgür bir ailede, işte eşi de onu özgür bırakıyor. Çok arkadaş canlısı, hümanist, yardımsever, yardım kuruluşlarında, sosyal derneklerde çalışan bir anne ve bunu da çocuğuna öğreten, hem kendisi örnek olarak öğreten hem de bunu çocuğuna aşılayan bir anne. Olumlu taraflarıdır arkadaşlar. Peki annenin olumsuz gölge tarafları neler olabilir Ay Kova kişisinin? Tuhaf, farklı bir anne. Çok böyle marjinal, yani toplumdan çok sıyrılan bir anne. Fakat bu tuhaf, farklı olmak kötü müdür? Hayır, değildir. Ama belki bu farklılık biraz daha olumsuz bir tarafa evrilen bir farklılık olabilir. Oradaki ayrımı da güzel yapalım. Ya çocuğunun özgürlük, e, hani bir şekilde çocuğuna duygusal olarak uzak, soğuk, hani özgürlük var ama bu özgür fazlasıyla özgür bırakmak. Yani çocuğuna soğuk olmak, çocuğuna çok fazla duygularını göstermemek ya da o çocuğunun duygularını hiçe sayan bir anne, disiplin kuramayan, çocuğuyla çok fazla ilgilenemeyen bir anne, çocuğunun ihtiyaçlarına kayıtsız kalan bir anne, duyguları küçümseyen, fazlasıyla gerçekçi, fazlasıyla mantıklı bir anne diyebiliriz. Bunlar da birazcık daha annenin çocuğuna aktardığı gölge taraflar Ay Kova kişisinin. Peki Ay Kova kişisinin geliştirmesi gereken özellikler neler olabilir? Şimdi birinci dekanat, yani Ay Kova bir ve on derece arasında doğduysanız eğer, sizin arkadaşlık ilişkilerini deneyimlemeniz gerekiyor. Eşitlik ilkesini benimsemeniz gerekiyor. Yani kendinizi göstermek, sıyrılmak, hani marjinal olmak yerine işte uçuk kaçığım, marjinalim, şöyleyim ben diye kendinizi öne atmak yerine daha insanlık adına yararlı davranışlar sergilemeniz, kendinizi bu konularda geliştirmeniz gerekiyor. Yani kendinizi bir projeye, bir sosyal çevreye ait hissetmeyi aslında deneyimlemeniz gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi aslında sağlıklı bir ego gerekiyor ki oradaki kova daha olumsuz tarafıyla açığa çıkmasın arkadaşlar. Peki E, Ay Kova ikinci dekanatta doğduysanız eğer, yani on ile yirmi derece arasındaki bir ay kovaysanız e, uzak ve soğuk davranışları bırakmanız gerekiyor. Yani insanlarla iletişim kurmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bir şekilde onlarla bilgi alışverişinde bulunmanız gerekiyor. Sosyalleşmeniz gerekiyor. Kendinize ait bir çevre edinmelisiniz. Ve e, bir şekilde insanlara, insanların iletişim becerilerine, onların bilgisine karşı doğal bir de merakınız olması gerekiyor. Bakın ikinci dekanatta birazcık daha kendini soyut görme, yabancılaşma vardır. Yani sosyal gruplar içerisinde hani kendine ait hissetmeme. Yani ya ben farklıyım, ben farklı düşünüyorum falan diye böyle bir kendinizi soyutlama hali vardır. Tam tersi burada sizin aslında yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken o insanlarla bir ve eşit olduğunuzu idrak etmek, o yabancılaşmanın sebebini kendinizde bulmak, aramak ve e, sosyal arkadaş canlısı olabilmek, eşit bir şekilde e, o özgür davranışlarınızı ortaya çıkartabilmek, bilginizi açığa çıkartabilmek sevgili ikinci dekanat için. Peki üçüncü dekanat, yani yirmi ile otuz derecede olan bir ay kovaysanız eğer sizin ne yapmanız gerekiyor? İnsanlarla kurduğunuz iletişimde e, zarafeti, estetik ve dengeyi ve uyumu aslında e, öğrenmeniz gerekiyor. E, dolayısıyla adil ve dengeli olmayı, e, bir şekilde insanları dinlemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve karşısındaki, yani karşınızdaki insanları anlamanız gerekiyor, dinlemeniz gerekiyor ve yeri geldiğinde empati kurabilmeniz gerekiyor. Bakın Kova burcunun hümanist bir tarafı vardır. Bu hümanist taraf, bu eşitlik isteği nasıl gelir arkadaşlar? Tabii ki de e, yani kendimizi o acı çeken bireyin ya da o sorunları olan bireyin yerine koymamız gerekiyor ki o kişiyi algılayabilelim. Dolayısıyla onu dinleyelim. Onun ne yaşadığı, ne yaşadığı hakkında empati kurabilelim. Dolayısıyla üçüncü dekanatında daha çok bunları öğrenmesi, bunlara eğilmesi gerekiyor. Yani burada yine işte ne bileyim benim fikrim bu, benim sosyal çevremde işte öğrendiğim şey bu diye kendini böyle bir geri çekip bencil tavırları bırakmalı. Tam tersine herkesle her şeyi konuşabilmeli. Herkesin arasındaki dengeyi sağlamayı öğrenmelidir sevgili Ay Kova üçüncü dekanatın. Şimdi bir erkek takipçim olarak eğer izliyorsanız bu ay sizin annenizi, annenizle olan ilişkilerinizi gösteriyor. Duygular, dürtüler ve ihtiyaçlar dışında aynı zamanda eşinizi de temsil ediyor bu ay. Ee, ve tabii ki bir kadın olarak izliyorsanız beni, kadın takipçim olarak izliyorsanız bu ay sizin evet yine annenizi, ailenizdeki kadınları, annenizle kurduğunuz ilişkiyi ve yine sizin anneliğinizi gösteriyor. Aynı zamanda e, çocuğunuz vardıysa, varsa eğer e, çocuğunuzun ayı ve sizin ayınız detaylı bir şekilde incelenmeli ve e, burada aslında dengeyi kurabilmeyi öğrenmeniz lazım. Yani e, hani bazen olur ya biz anneler şey yaparız işte, ben acaba iyi bir anne miyim? İşte ne bileyim çocuğum ne istiyor? Neden çocuk böyle? İşte ne yapmaya çalışıyor? Aslında bunu hem annenin hem çocuğun haritaları detaylı bir şekilde incelenerek çocuk gerçekten nasıl bir anneye ihtiyacı var? Nasıl bir anne istiyor? Sizi nasıl görüyor? Gölge ve olumlu taraflarıyla bunu görebiliriz. Ve sizin de yine kendi anneliğinizden, yani kendi annenizden gördüğünüz özellikleri görebiliriz ve ortayı bu şekilde bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.